Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir Z'uşak Çatışması programıyla daha karşınızdayız. Ben matematik öğretmeni Vural Aksankur.
Ben fizik öğretmeni Burak Ustaoğlu.
Özgür Fırat Yücel, matematik öğretmeniyim.
Kadircan Yetimoğlu, tarih öğretmeni.
Hocalarımız bildiğiniz gibi Ataşehir Başarı Merkezimizden ve bugün yine karşınızdayız. Konumuz ne? Tabii konumuz hazır bizim X'Bul kitabımız çıktığı için yayınlar. Eskiden yayınlar nasıldı ve şu anda neye doğru gidiyor? Giderek sadeleşiyor, farklı hallere geliyor. Bundan bahsedeceğiz ama yavaş yavaş eski döneme doğru gidelim. Acaba bizim zamanlarımızda bu sınavlara hazırlandığımız kitaplar ya da ders kitaplarımız nasıldı? Nasıl çalışıyorduk? Hocam en gencimiz sizsiniz. Sizden başlayalım o zaman. Nasıldı sizin zamanınızda ders kitapları?
Benim dönemimde açıkçası önce biz milli eğitim kitaplarından gidiyorduk. Yani çok fazla kaynak bulma fırsatımız yoktu.
Hı hı.
Ben tabii 2000'lerin başından bahsediyorum.
Hı hı.
Kaynak bizim için biraz değerliydi. Bulduğumuzda onunla bayağı haşır neşir olmamız gerekiyordu. Ve milli eğitim kitaplarında da hep bir üniteye hazırlık, sonrasında da değerlendirme aşamaları diye bir şekilde bitiyordu.
Hı hı.
Biz ondan sonra test kitapları gördüğümüzde hiç sistemin aynı olmadığını, bambaşka şeylere hazırlandığımızı, hazırlanmamız gerektiğini ve bunun da okul eğitimiyle olmadığını fark ettik.
Hı hı. Hı hı.
Etmemiz biraz geç aldı ama anca edebildik. Sonrasında tabii kaynak kitaplar, yardımcı kitaplar yoğunlaştı. Ama tabii şu bir derdim var. O konuda size de danışmış olacağım, sizin de fikrinizi alacağım. Ben sonuçta sözelciyim. Sosyal alanlar bitirdim.
Hı hı.
Ve matematikte yapamadığımızda biz matematiğin işte soru bankasını aldırdılar bize. Konu anlatımını aldırdılar bize.
Hı hı.
Soru bankamız genellikle bomboştu. Hani
Sorun değil hocam, bizde de tarih bomboş diye.
konu anlatımından bir şeyler yapalım istiyorduk ama matematik konu anlatımı kısmında ben başarılı olduğumu hiç hatırlamıyorum. Yani konuyu kitaptan edinip sonra sonuca gittiğimi hatırlamıyorum. O yüzden bir sosyal öğrencisi olarak ya da sözel hazırlanmış bir öğrenci olarak matematik öğretmenimi iyi dinlemişsem, derste konuyu fark etmişsem o konuyu öğreniyordum.
Hı hı.
Ama yardımcı kitaplardan sayısal alanları becerebildiğimi hatırlamıyorum.
Konu anlatımı. Hocam şu noktada size katılıyorum. Bilmiyorum, Özgür Hocam da belki aynı fikirdedir benimle. Matematik kitabından konu anlatımını öğrenmek oldukça zor. O yüzden zaten günümüzde konu anlatım kitaplar konu özetliğe dönmeye başladılar. Yani kısa hatırlatmalar veriyor.
Ya
Çocuğa diyor ki konuyu zaten biliyor olman lazım ama yine de buradan bir özet şeklinde bak. Yoksa öğrenci öğretmenden dinlemiş, anlayamamış. Fakat bunu yazılı olarak görmesi çok fayda sağlamıyor. Ben öyle düşünüyorum en azından.
ben de aynı fikirdeyim. Hatta şu anda konu anlatımı kitabı da neredeyse yok yani.
Evet, hep özetli var artık böyle şeylerde.
Konu anlatımı kitabı yok yani. Oturup matematiği böyle açıp baştan sona çalışabileceğiniz bir konu anlatımı diye bir kitap yok.
Hı hı.
Yani birkaç tane kitap var benim elimde böyle setler halinde ama ya onu ben anlayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Haşır neşir oldum matematikte. Biliyorum ne anlattığını anlayabiliyorum.
Hı hı.
Oradan mantığını kurabiliyorum ama yani hiç matematikle alakası olmayan bir öğrenci açacak, oradan konuyu anlayacak, mantığını, teoremini, ispatını anlayacak. O biraz pek mümkün değil.
Hocam matematikte mesela bir kalkülüs kitabı vardır. Aslında yeni nesil soruların kökeni gibi bir şey diyebiliriz o kitaplar için. Ama böyle ansiklopedi gibi böyle peş peşe verir. Fakat siz artık matematikte yeterli olduğunuz için bunu göze alıyorsunuz ve oturup bir kitaptan çalışıyorsunuz. Detaylı bir şekilde öğreniyorsunuz olayları vesaire. Şimdi o kitapları size versek, öğrencilere versek daha doğrusu, hani biraz daha böyle damıtılmış öz istiyorsunuz ya siz. O sizlere çok ağır gelir. Zaten sınavımızda da o kadar detaylı şeyler sorulmuyor.
Tabii.
Sizin zamanınızda nasıldı hocam peki kitaplar genel olarak?
Ya benim zamanımda müfredatımız çok daha fazlaydı matematik anlamında özellikle. Ya ben lisede bayağı yok ettiler <laughs> bizi yani matematik çalışacağım diye.
Evet.
Ben türevi integrali 4 ayda çalıştık biz. Bitmiyordu çünkü. Ya şu an türev integrali oturup anlatsam ben bir ayda bütün her şeyi toparlar, paketler, bitiririz yani.
Doğru. Evet, kitaplarda özellikle en fazla bölümler oralara ayrılırdı.
Tabii tabii.
Çünkü biz ilk videoları çekmeye başladığımızda hocalara geldik de öğrenciler diyor hocam bu ne? 13 tane video vardı hatırlıyorum türevde. Her biri de 30-40 dakikalık.
Tabii.
Çünkü logaritmik, üstel hepsinin formülleri vesaire ve detaylı açıklamalarını da yapıyoruz ya orada anlatımlarda. Ama şimdi bütün formüller gitti.
Şu an sadece polinomlar var yani.
Trigonometrik alanlar çıkartıldı. Yorumlar vesaire. Polinomsal ifadelerin türevleri var, integralleri var.
Sadece o kadar. Başka, aynen öyle.
Bu epey azalttı. Dolayısıyla kaynak kitaplarda <laughs> epey aslında incelmesi gerekiyor ama mesela atıyorum oradaki olasılık sorularının sayısı arttı. Onlar biraz daha genişledi. Peki yavaş yavaş tarihte geriye doğru gidiyoruz hocam. Siz de şimdi.
Valla benim dönemimde kitaplar siyah beyazdı birincisi. <laughs> Yani <laughs> siyah beyazdı ve gerçekten renk yoktu.
<laughs> Ben de o dönemdeydim.
Şimdi bakıldığında şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Üniversite sınavına girdiğimizde galiba orada da siyah beyaz olabilir. Renkli bir baskıyla karşılaşmıyorduk.
Yoktu hocam. Yani bizim zamanımızda, benim zamanımda en azından Milli Eğitim kitapları da zaten siyah beyazdı.
Değil mi? Ben de öyle hatırlıyorum. Siyah beyazdı. Yani bizim test kitaplarının da hepsi siyah beyazdı. O geçiş süreci zaten yanlış bilmiyorsam bana göre üniversite sınavındaki sorular renklendirilmeye başlayınca, yani ÖSYM'de biliyorsunuz hep turuncuyu kullanıyor zaten kendi logosundan yola çıkarak, kitaplar da renklenmeye başladı.
Hı hı.
Fizik için düşündüğümde aslında sorunun renklenmesi bir şeyleri biraz daha anlaşılır hale getiriyor ya da öğrencinin biraz daha sıkılmasını engelliyor.
Hı hı.
Ama eskiden hatırlıyorum bir eğik düzlem vardı. 3 tane cisim koyuyor, üçünü çiziyor. Hatta boyutlar arasında bir geçiş de yoktu. 2 kilogram da aynı, 3 kilogram da aynı, 5 kilogram da aynı. Hani şimdi onlara da dikkat ediliyor.
Yazıyor.
Yani aslında şimdiki nesil bana göre daha şanslı bu konuda. Yani dediğim gibi biz de normal elle çizilmiş gibi aynı şekilde bilgisayarda aktarılıp böyle iç karartan bir hale getiriyordu. Bir de çok sıkışıktı. Yani fizikle matematik bunun çok büyük sıkıntısını yaşar. Yani sorularda çözüm yeri yoktu.
Hı hı.
Soru yazılıyor.
Böyle kenarda bulduğumuz yerlere sorunun üzerine çözmeye çalışıyorduk. Hani beni en çok sıkıntıya uğratan diyelim ya da daha sonrasında kitap yazarken hani ya şöyle yapalım dediğimiz kısımlar genelde bunlardı. Birincisi renklendirilmesi, hani mizampajı, dizgisi ve o boşlukların olması, yani soru çözüm alanlarının yaratılması.
Hı hı. Şimdi hocam ben de kendi zamanımı söyleyeceğim özellikle. Benim zamanımda da kitaplar siyah beyazdı. Özellikle Milli Eğitim kitapları ama çoğunlukla fotokopi gibiydi bir de. Yani baskı kalitesi gerçekten de kötüydü. Ben tarih hocamızla sohbet <laughs> ediyorum şimdi. Hep tarih kitabının arasına matematik testleri koyarak onları çözerdim. Ailem sosyal çalışmam için baskıda bulunduğu için bana baskıyla ders çalıştıramazsınız öğrenciyi. Hep o 1699 Karlofça Anlaşması, 1071 Malazgirt Zaferi, hep o sayfalar açıktı önümde. Onları ezberlemiştim artık. Ailem aniden sorsa ne çalışıyorsun diye cevaplayacağım. Ama araya matematik testleri sıkıştırdım, onları çözerdim. Çünkü gerçekten de okuyup çalışasım gelmiyordu. Bakın tamam, matematik kitaplarında konu anlatımları çok bir şey öğretemez ama tarih kitaplarında konu anlatımını bir roman tadında yazarak çok şey öğretebilirsiniz aslında. Fakat biz sanki hep bundan özellikle kaçıyormuşuz gibi, belki de tarafsız davranmak için, ama atıyorum o dönemin kitabının arasına bir aşk hikayesi gizle. Yani uydurma bir aşk hikayesi gizle, bir simülasyon yap. Bu bile öğrencinin ilgisini çekecek ve o sayfa satır satır okuyacak. O zaman şunu yapacaksın ama aşk hikayesi tamamen uydurma. Fakat verilen tarihi bilgiler müfredatta var olanlar. Bunu yaptığın zaman, bilmiyorum şimdi roman ismi vermeyeyim ben, bu şekilde romanlar vardır biliyorsunuz. Onları okuduğumda büyük keyif alıyorum ve bunlardan çok şey öğreniyorum. Ya da hocalara geldik de öğretmenlerle ders anlatırken bazen öğretmenlerimiz şey katıyorlar ya içerisine, böyle hikaye katıyorlar biraz daha anlaşılsın diye.
Hikayeler.
O zaman keyifli geliyor, dinliyorum. Ama diğer türlü modamod bilgi verildiği zaman ben de kopuyorum.
Çok akademik bilgi içeriyordu.
Evet.
Bir de çok fazla yani daktilo yazısı gibi dümdüz bir metin geçiyordu. Araya ne harita var, ne canlandırma var, ne renklendirme vardı. Keyifsizdi o anlamda.
Evet.
Zaten öğretmenlerin anlatımı biraz daha çocukları içselleştiriyor. Onlar tabii hikaye ve kurgu katıyor o anlatılanlardan.
Hı hı.
Bu da belki de daha çok akılda kalıcı oluyordu. Bizim dönemden sonra popüler tarihçilik de arttı. Kitaplar da biraz daha renklendi. İş değişti. Sonuçta teknoloji de ilerliyor, yayıncılık da ilerliyor. Ve şimdi kitaplarımız son dönem işte rengarenk oldular.
Evet.
Böyle açtığında bir hoşuna gidiyor, için bir hoş oluyor, güzel şeyler var, dikkat çeken, gözü çeken şeyler var, renklendirmeler farklı oluyor.
Okuma isteği var en azından. Hı hı.
Bu tabii yeni dönemin cezbedici unsurları eskiyle günümüzü karşılaştırdığımızda.
Hı hı.
Bir de zannedersem konular tabii seyrelleştirdiği için şu anki konu dağarcığı biraz daha hafifledi.
Hı hı.
O da biraz öğrencilerimiz açısından rahatlatıcı bir unsur diye düşünüyorum.
Şimdi hocam ben üniversiteye hazırlanırken biraz da ondan bahsetmek istiyorum. İçinizde en <laughs> erken üniversiteye hazırlanan benim.
Bir test kitabının bir sayfasında yaklaşık 16 ila 20 soru olurdu. Bakın bir yaprakta demiyorum, bir sayfada diyorum. Yani bir sütunda 8 ila 10 arasında soru oluyordu.
Bir yüzde böyle.
Nasıl? Bunu aslında bir 10 sene önceki, 10-15 sene önceki bir kitabı örnek olarak getirdim. Yeni sisteme geçmeden önce, bilmiyorum kamera bunu görüyor mudur ama şu tarz sorular vardı. Bu sorularda da bir sütuna 5-6 tane soru öğrenciler hızla çözüyorlar. Neden? İşlem alışkanlığı. Fakat burada mesela x, y, z toplamı kaçtır diye soruyor ya. Benim zamanımda x artı y artı z eşittir soru işareti derlerdi.
Bu kadar.
Yani boş ver kaçtır, vakit kaybetme, onunla cümleden de kısarlardı. Dolayısıyla bir sütuna 8-10 tane soru sığıyordu. Bir de sorular o kadar sıkışık oluyordu ki arada böyle boşluk bırakmak yok. Boşluk olmayınca sizler bilmezsiniz sarı teksir kağıdı mı diyorduk onun adına.
Evet.
Teksir kağıtları vardı. A4 gibi ama saman rengi bir kağıt.
Yana onlar konu.
Ben saman kağıdı diye biliyorum.
Onlardan saman kağıdı, ben biraz daha eskiyim yani.
Bu mudur?
O kağıtların üzerine sürekli olarak çözüm yapardık. Karelere böl, şurayı şunları kullan, burayı bunları kullan. Bu şekilde hazırlanırdık. Yani kitabın üzerine soru çözersin ama çok çabuk bir şekilde doldururduk.
Soru çözmek demişken benim aklıma bir örnek geldi. Öğrencilik dönemimde ortaokul ya da lisede işte dershaneler var. Dershanelerin bursluluk sınavları var. Bursluluk sınavında kitapçığın üzerine işaretlemediklerini de hatırlıyorum. Boş kağıt veriyorlardı. Buna çözeceksiniz diyorlardı. Şeyi işaretlemeyeceksiniz diyorlardı.
Onu muhtemelen bir diğer sınavda kullanacaklardı <laughs> çocuklarda, öğrencilerde.
<laughs> İşte <laughs> lan şimdi o da gel.
Çünkü yayına bu kadar kolay da ulaşılamıyordu.
<laughs> Aynen. Yani
Şimdi yayına ulaşmak çok daha kolay.
o yani öyle dönemler de yaşandı. Yani hani kısıtlı kitapçıklar, o kitapçıklar.
Evet.
Ama ben de çok iyi hatırlıyorum. O kağıtlar olurdu yanımızda.
Hı hı.
O kağıtların üzerine soru çözümü yapardık. Çünkü imkanı yok şey.
Hocam ben X'i Bul matematik kitabının reklamını yapacağım biraz. Kendi yazdığım matematik kitabı olunca. Şimdi sadece bu kitapta değil, birçok kitapta artık şu boşlukları insanlar istiyor, öğrenciler istiyor.
Çünkü sınav formatı böyle.
Kesinlikle bu boşluk olmadığı takdirde öğrenci rahatsız hissediyor kendisini. Sorular arasında boşluk olacak. Bir diğer husus da bakın bu çok önemli bir husus bence. Kitaplarda öğrenciler şöyle pastel tonlar istiyorlar hocam renk olarak. Çok cırlak tonlar istemiyorlar. Yani öğrencinin bakışını, gözünü rahatsız edecek renkler değil ki ÖSYM de aslında buna dikkat ediyor
Daha soft.
Bir de görsel çok karmaşık olunca öğrenci görünce de korkuyor zaten.
genellikle.
Bu soru zaten çözülemez diye.
Şimdi hocam tabii bu tarz kitapları hazırlarken sadece yayın kısmı, yani öğretmen, dizgici değil, bazı görsel sanat uzmanlarına da bazı şeyler danışıyoruz. Diyor ki adam, hayır diyor, buradaki boşluğun fazla olması beni rahatsız ediyor diyor. Bu şekilde bir boşluk koymasın. Bunu şöyle yayarak koyarsan eğer yine aynı boşluğu sağlarsın ama soruları böyle dizersin. Dolayısıyla öğrenci de bu şekilde yapar. Bunu neden söylüyorum? Şimdi bakın, Piyasada var olan konu anlatım kitapları çok bir şey öğretemiyor dediniz ya. Bunun sebeplerinden bir tanesi de kitabın düzensiz kullanımı bence. Yani şöyle bir örnek var. Tabii ki yayın adını vermeyeceğim. Şu şekilde göstereceğim hızlıca. Bir, yazı renkle boğulmuş. İkincisi, boş alan çok fazla ama kullanılacak bir boş alan değil. Öğrenci bundan rahatsız oluyor. Neden? Bir kere burada bir zemin kullanmana gerek yok kardeşim. Burada işlemsel bir şey varsa zemin katma ya da bu zemini biraz daha rahat ver. Tabii bunların da alıcısı var, onu da söyleyeyim. Bundan hoşlanan öğrenciler de vardır ama genel olarak baktığımızda öğrenci o boşluğu rahat bir şekilde kullanmak ister ve bu tarz olması lazım.
Tabii var.
İkincisi renk zıtlıkları. Pastel renk kullansanız bile oradaki şeyle bir kontrast olacak ve çocuğa bu keyifli gelecek biraz daha. Keyifli gelecek derken aslında sadece öğrenciler için demiyorum. Bu aslında hepimiz için geçerli. Bir filme baktığınızda estetik ararsınız değil mi? Kamera açılarında falan güzel olursa filmi daha izlemeye daha çok teşvik eder sizi. Mesela ben bilim kurgu filmlerinde özellikle çok abartı efektler üst üste binmişse takip edemiyorum. Benim beynim yetmiyor. Ama basit bir şekilde sahneler geçer. İşte çok fazla efekte boğmadıkları zaman benim için çok daha eğlenceli olur. Burada da öyle. Efektler abartı olursa tıkanıyorum. Ama biraz daha basit, sade bir şekilde olursa biraz daha akıcı oluyor diye düşünüyorum.
Ben bir şey diyeceğim. Şunlar anahtarmış. Ben güreşen iki adam şekli görüyordum orada. Yani o kadar.
Evet. <laughs>
Ben de köprünün ne alakası var diye düşünüyorum.
Ya işte burada hocam.
Hocam kitabı incelediğimde de bu özellikle ön yüzden baktığım, tabii siz konu konu gitmişsiniz. Bir de araya ÖSYM tarzı sorular koymuşsunuz.
Evet.
Bazı kaynaklarda hani bir test yapıp geçiliyor. Sizde 10 sayfalık bir ÖSYM tarzı sorular var.
Ya hocam genellikle biz son 5 senenin sorularının benzerlerini ürettik. Aynılarını koymadık. Benzerlerini ürettik ve neler çıkabilir bundan yola çıkarak onların üzerinde durduk. Aslında bu kitapta bir de özellikle şuna değindik arkadaşlar. Okuduğunu anlamak. Günümüzde en büyük problem bu. Eskiden tamam sorular bu şekilde çıkıyordu. Şu andaki sorularda da aslında bu işlemleri istiyorlar bizden ve takır takır çözüyorduk biz.
Burada direkt işlem var. Yani yapman gereken şey de belli. Bunu yap, bunu yap, bunu yap diye koyuyorlar önüne.
Kesinlikle. Fakat burada bu kitaplarda mantık şudur arkadaşlar. Gene aynı işlemleri yapacağına emin olabilirsin. Matematik hala matematik. Ama ilk önce hangi işlemi hangi sırayla yapman gerektiğini göreceksin. Bizim kalkülüs kitaplarında öyleydi hocam, bilirsiniz. Uzun uzadıya bir hikaye, bir simülasyon verirdi. Sen onu çözmeye çalışırdın. Buradaki olay da aynı çünkü Milli Eğitim de bunu yapıyor. Biz ilk önce normal bir şekilde bunu verdik. Ondan sonra senaryo içerikli sorularla öğrenciyi yavaş yavaş buna hazırladık. Yani bir veya iki işlemi peş peşe yapacaksın. Sonra ÖSYM tarzı sorularla artık tam olarak bir simülasyonu vermeye çalıştık. Biz Eski kaynaklarımızda tabii ki. Eskiden bilmiyorum çok fazla kaynak çözer miydiniz size? Ben çözüyordum. Çünkü işte vardı test kitaplarım ama abimden kalan, ablamdan kalan test kitaplarını da çözüyordum.
Ben de çözüyordum.
Onların boş bıraktığı soruları da çözüyordum.
Sistem kolay değişmiyordu hocam. 3 sene 5 sene önceki kitaplar da çözülüyordu.
Evet. Doğru, çok doğru.
Şimdi her 3 senede 5 senede değişiyor. Kaynak değişiyor, kitap değişiyor.
Tabii hocam şu kitaplar bile atıyorum 2024-2026 yılında aynı baskıyı çocuk her ne kadar değişmemiş olsa da çocuk diyecek ki ya bu 2026 yılındayız, yeni baskısı yok mu? Yeni baskılar genellikle birkaç tane soru değiştirilerek yapılır ama öğrencilerin kafasında hep böyledir. Peki farklı olan ne var geçmişten bugüne? Yani sadece basılı yayın olarak da değil.
Soru içerikleri var. Yani soruların soruluş tarzı az önce konuştuğumuz gibi soruların yani uzunluğu değişti bir kere.
Evet, doğru.
İşlemler gene basit işlemler gibi gözüküyor ama öğrenci soruyu gördüğü zaman ya ben soruya bakarak diyor ki ben bunu çözemeyeceğim.
Hı hı.
Oysa ki yapması gereken gene aynı toplama işlemi oluyor. Ve aynı çarpma işlemi oluyor. Ama yapı çok uzun oluyor ya da çok karmaşık gözüktüğü için süreci takip edemiyoruz.
O süreci takip edemiyor. Hocam
Kaynağa ulaşmak daha kolaylaştı. Mesela senin döneminde dershaneye gittiğin zaman, ben de öyleydi çünkü.
Hı hı.
Arkadaşlarla toplaşıp hep beraber kitap almaya giderdik.
Tabii.
Yani bireysel gittiğimizde çünkü kazık yerdik. 3 kişi 5 kişi gidince 3 kişi 5 kişi gidince hadi
<laughs> döveriz ha, kazıklama bizi.
İndirim yapın.
indirim alalım derdik. Bir de yani kırtasiyeye gitmek ya da işte yayıncıya gitmek, kitap almak büyük dert. Onun için <laughs>
Ben 10 kişi kalem almaya gittiğimizi biliyorum. Kalem aldık bayağı ya. Aynı kalemi 10 kişi aldık. İndirim yapıyordu. <laughs>
tabii günümüzde daha kolay. Artık
İnternetten ama sipariş verebiliyorsunuz.
internetten siparişler var, dijitaller var.
Bir de dijital yayınlar da var hocam. Yani dijitalden de mesela şimdi Digicoach'a girdiğinde öğrenci yüz binlerce soruyu görebiliyorsun.
Ya benim tabletimde 120 tane kitap var yani. Tabletimde sadece 120 tane kitap var. Sadece tablette taşıyorum şu an.
Evet. Aslında bu sosyal medyada bile öğrenci sürekli olarak sorularla karşılaşıyor. Yani milyonlarca soru her yerde.
E tabii.
Ama tabii ki bu tam olarak şu keyfi vermiyor. Kitaptan alıp yazarak çözmenin keyfini vermiyor.
Yok.
Bunu özellikle online denemelerde çok iyi test edebiliyoruz. Yani online bir deneme yaptığınızda çocuk aynı şeyi bulamıyor. ÖSYM'de bir ara böyle bir şeye geçecek hamlesiyle özellikle pandemi döneminde böyle bir hamle yapacak düşüncesiyle insanlar o tarafa doğru yöneldiler. Fakat online'ın da farklı avantajları var. İşte süreyi ölçebiliyor, çok güzel hızlı bir şekilde analiz edebiliyor. Senin nelerden uzak olduğunu başkalarıyla seni kıyaslayabiliyor.
İngilizce sınavlarını yapıyorlar diye biliyorum.
Bazı uluslararası sınavlar da
Tabii İngilizceler yapılıyor.
EYLS'lerde.
artık online yapılıyor.
Hı.
Yani tüm dünyada yapılan online sınavlar var artık yani.
Ama o genellikle okuma, anlama, yorumlama
IELTS sınavları falan.
SAT falan hepsi de.
sınavları. Yani işlem sınavları herhalde
Yok.
Hocam oradaki soruları
online'da çok zor.
Var var.
konuşarak bazen size o konuşma yazma onları da soruyorlar. Fakat hepsini kayıt altına alıyorlar. Yani oradaki bir göz hareketiniz bile sınavın iptal. Yani bu şu yüzden söylüyorum, orada bile güvenlik korkusu hala var.
Tabii.
Dolayısıyla tam olarak oraya geçmek bir müddet daha kolay değil, öyle tahmin ediyorum. Bir de şu vardır. Eskiden böyle <laughs> soruları çözdüremediğimiz zaman ne yapardık?
Ya arkadaşına ya öğretmenine gideceksin.
Benim öğretmenlerim çözmez açık söyleyeyim.
Öğretmen
O kadar eski
Bulabilirsen.
o da işte şanslıysan onu diyecektim böyle.
sopa. <laughs>
Şanslıysan böyle öğretmenle aran iyiyse çözüyorlardı sağ olsunlar.
Ya şey yapardım ben, kitaplarımı taşırdım yanımda. Hani kitaptan kesmek gibi bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi üstüne 10 tane soru varsa bir yeri kesersen diğer taraflar da gidiyor.
Çok değerliydi hocam kitap. Tabii.
Gidiyor.
Kitabı yanımda taşırım, işaretlerim. O zaman renkli postitler de yoktu. Dal kolay koyardık araya diyormuşum. Bu şekilde. Ama şimdi her kitabın soru çözümü var. Yani arkayı çeviriyorsun ya da neresi kare barkodu okutuyorsun. Bütün soru çözümlerine gidiyor öğrenciler. Bu da öğrenciler için aslında büyük avantaj. Dolayısıyla bilemiyorum daha ne istiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani her şey sizin koşullarınıza göre hazırlanmış. Siz çözdürebilir miydiniz hocam öğretmenlerinize?
Yani ben şanslı ekiptendim. Kendi öğretmenim çözüyordu. Yani hem okulda hem dershanede. Çözen bir nesle denk geldim ama mesela belli branş, ben fizikte tabii çözdürüyordum. Fizikle çok haşır neşir olduğum için ama mesela diğer branşlarda biraz sıkıntılar yaşanıyordu. Özellikle matematikte falan yaşadığım sıkıntıları hatırlıyorum. Ya da belli branşlarda böyle daha spesifik şeyler oluyordu ama tabii bir kare kod olayı tamamen
Yok.
Evet.
değiştiriyor. Hatta kare kodlarda dediğim gibi öğrenci anlık takıldığını çözümünü alabildiği için çalışmaya devam edebiliyor. Yani o şevki şey yapıyor. Ne oluyordu? Biz eskiden bir soru, iki soru, üç soruda takıldık mı kitabı kapatıp giderdik. Hatta bir yerden sonra hepten sinir bozulur da öğretmene de sormazdık. O konu orada kalırdı. Eksik konu kalırdı ama şimdi çocuk ha ben bu hatayı yaptım diyor. Video çözümden görüyor. Arkasından benzer bir soru geldi bu sefer çözebilince ha tamam ben demek ki öğreniyorum diye. Aslında ben bunu öğrenme noktasında da öğrenciyi daha şevke getiriyor ve çalışmasını bitirmesini engelliyor olarak görüyorum. Çünkü dediğim gibi fizikte özellikle çok yaşarız. Yani bir soru, iki soru, üç soru takıldım mı tamam o kitap kapanır, orada kalır olay.
Evet, kopar. Konunun temelini bilmiyor çünkü.
Hocam yeni nesilde bir de mesela matematik için kaç kitap bitirmek lazım?
Hocam kaç kitaptan ziyade çok kitap bitirmek lazım.
Ya da sen kaç kitap bitirmiştin yani?
Ben şunu derim. TYT için en az 2 kitap bitmesi gerekiyor. Fakat bu kitapların tam olarak bitmesi gerekiyor. Öğrenci çözemediği soruları bırakıyor. Yarım yamalak bir kitap tamamlıyor. Sonra ikinci bir kitaba başlıyor. Atıyorum bu kitap kolay geldi, şundan başlayayım diyor. Her branşla alakalı bence vakit oluyorsa ikişer tane kitap bitirmesi lazım ki eksiksiz çözerek
İkişer.
Hı hı.
konu hakimiyeti büyük ölçüde artsın. Ama günümüzde şu da var. Artık o kadar çok fazla kaynak var ki öğrenci alıyor. Üf ya çok kolay. Üf ya çok zor. İkinci kitap. Üçüncü kitaba geçiyor. Dolayısıyla öğrencinin doğru kaynağa ulaşması da çok önemli. Yanlış mı düşünüyorum hocam?
Evet, o da öğretmenin doğru yönlendirmesiyle alakalı. Yani öğrenciyi iyi tanımak gerekiyor, seviyesini iyi anlamak gerekiyor.
Evet.
Bir de kitaplara, kaynaklara da hakim olmak gerekiyor. Yani yeni kaynakları takip etmek, güncel de olmak gerekiyor öğretmen açısından söylüyorum.
Ama öğrencinin de bir nebze de pes etmemeyi de öğrenmesi gerekiyor.
E tabii.
Çünkü zor kaynağı, tamam kolay kaynak eğer 100 üzerinden 80'lik bir öğrenciysen ve o kitap işte %30'luk 40'lık bir dilimi kaplıyorsa bir anlam ifade etmiyor.
Ya bir anlam ifade etmeyecektir yani.
Sana işlem tekrarı yaptırıyor. Ama %100'e ulaşmak için de biraz kendini zorlaman lazım.
E tabii.
Genellikle o noktada öğrenciler vazgeçiyorlar. Ben belki daha önceden anlatmışımdır. Lisedeyken türevi öğrenemedim. Çünkü 20 gün raporluydum ve türevi öğrenemedim. Üst üste yığılıyor hocam. Aylarca anlatılıyor türev.
Ben de öğrenemedim hocam.
Yığılıyor da yığılıyor.
Sorun yok.
Yok ben sonra öğrendim ama. <laughs> Türevi anlatmış hoca, başlamış. Ben 20 gün raporluyum, okula gitmemişim. Gerçekten de hastayım. Hani ders çalışmak, sınava çalışmak için rapor alanlardan değildim o dönemde. Gittim bir şey anlamıyorum. Dershaneye gittim. Dershanede derste dinliyorum. Gene bir şey anlamıyorum. Ve o zamanki dershane öğretmenleri şu andaki gibiler gibi değil. Yani ben birebir vermezlerdi. Kimse biliyor. Etüt öğretmeni denilen bir kavram yoktu. Etüt yoktu. Yani orada bir kütüphane vardı. Giderdin ders çalışırdın. Yanına bir öğretmen uğramazdı senin. Kütüphane dediğimde öyle küçük bir yer. Yani sadece üniversite hazırlık kitaplarının olduğu seçip alıp çözebileceğin. En sonunda dayanamadım. Öğretmenime gittim. Çünkü konu ilerliyor ve ben hiçbir şey anlamıyorum. Bana bir kitap vermişti o zaman. Dedi ki buradan otur çalış. Aynı sizin başta bahsettiğiniz kitap gibi hocam. Yani sürekli bilgiler peş peşe, isteğin de gelmiyor. Uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun ama sonra türevin geometrik yorumunu okudum öyle. Oturup böyle ciddi ciddi okudum. Geometrik yorumu kafama yatınca diğer her şey çözülmeye başladı. Ondan sonra devamı geldi. Ah dedim, rahatladım ve konuyu o şekilde öğrendim. Ama şimdi bir öğrenci kursta Ataşehir'de geldi. Hocam ben bu konuyu anlamadım. Öğrenciye A'dan Z'ye tekrar anlatıyorsunuz.
Tabii ki.
Bundan sonrası artık öğrenciye kalıyor.
Ya aynı şekilde ben de türevde sıkıntı yaşamıştım en başta.
Hı hı.
Ya cuma, cumartesi, pazar 3 günümü aldı benim türev ama 3 gün sabah 8 akşam 10 falan gibi yani. Ve 3 tam günde öğrenebildim ancak türevi.
A'dan Z'ye çalışıyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet. Epey bir dedikodu yaptık bugün, öyle gözüküyor. Yayınları detaylı bir şekilde konuştuk. Z kuşağının yayınlara bakış açısı, bizim zamanımızdaki yayınlar. Yayınlar her ne kadar şekil değiştirse de yine döneme uygunluk, uymazlık, öğrencilerin farklı bakış açıları, o istediğimiz verimi hala alamayabiliyoruz ama umuyoruz ki her zaman daha da iyiye gidecek sevgili arkadaşlar. Sizlerin bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa lütfen aşağıya yazın. Hep beraber bunları bir sonraki videomuzda konuşalım, tartışalım. Bir sonraki Z kuşağına kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.